Herkese merhabalar. Şimdi de Karaca'nın Hatır Plus kahve makinesini tanıtacağım size. Böyle büyük bir koliyle geldi. Kutu açılışını beraber yapalım istedim. Bakalım içi nasıl çıkacak. Bu arada şunu sehpaya alayım çünkü evde kedim var. Ne olur ne olmaz. İçinde de kocaman bir kutu çıktı. Şunu tekrar kutuya koyayım bir sakatlık çıkmadan. Oo, gayet güzel paketlemişler. Patlatları sarılı bir şekilde geldi. Şey gibi, matruşka gibi kutu içinden kutu çıkıyor. Evet, cihazımız bu, şu dışarıdan göründüğü gibi Hatır Plus diye geçiyor. 5 özelliği mevcut. Şimdi zaten üzerinde de yazıyor. Onları tek tek size söyleyeceğim. Ama şurada da yazmışlar gerçi. Közde Türk kahvesi, sütlü içecek, süt kaynatma, filtre kahve ve çay yapabilme özelliği varmış. Açalım bakalım. Gönderiliş şeklini ben gayet beğendim. Şöyle bir fırça çıktı içerisinden. Evet, kullanım kılavuzu. Ben bunu tekrardan şöyle diğer kutunun içine alayım. Çünkü içindeki de bayağı büyük görünüyor. Burada bir de meraklı bir oğlum var benim. O yüzden bıçağı hemen yok ettim. Evet. Bunu da koyalım. Şöyle bir de kolinin içerisinden iki taraflı ölçek çıktı. Şöyle çevirerek ben açayım. Evet, cihazımız bu. Şurada közde kahve ve Türk kahvesi yapma kısmı var. Bu tarafta da filtre kahve, çay ve süt kaynatma. Süt kaynatma diğerinde yapılıyor olabilir. Şöyle içerisinde de filtresi bulunan bir kahve haznemiz var. Üst tarafta kullanım tuşları var. Filtre kahve ve çay demleme diyor. Közde Türk kahvesi diyor. Sütlü içecek hazırlama ve süt kaynatma diyor. Şöyle bir de arkasını göstereyim size. Biraz yaklaşabilirsek. Devirmeden tabii. Fişe taktıktan sonra sadece şuradaki düğmeye basıyorsunuz. Sonra ne yapmak istediğinizi üstteki tuşlardan seçip ona göre seçeneğinizi tuşluyorsunuz. Ve kahveniz hazır. Hazırlarken de bir video çekeceğim. Bakalım nasıl olacak.